Eve gireyim bari. Evimizde düzenli mi bir bakmalıyım. Ah. Aşkım nasılsın? Muah. Muah, aşkım. İyiyim. Layla kızım sen nasılsın? Gel seni de bir öpeyim. Muah. Yumma anneciğim. Anne ben acıktım. Tamam kızım, hemen yemeği hazırlayacağım. Teşekkür ederim anne. Ben burada oynayabilir miyim? Oyna kızım tabii ki de. Ağacım oynuyorum. Baba sen de benimle oyna lütfen. Tamam kızım hadi. Elmaları toplaman lazım. Pıçırt bink. Pıçırt bink. Pıçır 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 bink. Ağaç yıkıldı. Vay. Ha çocuklar siz iyiyseniz ben bir yemek hazırlamaya gideyim. Şükür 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 şükür. Yemek hazır. Ye, açım açım açım, yemek yemek yemek. Ay, yemek anne. Anne burayı bu yıkıldı. Ne koyayım bunu? Ha tamam. Ye, yemek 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 yemek. Nom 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 nom. Geldim kızım. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ben bitirdim, ben gidiyorum. Kızım nereye? Sizin yatak odanızı karıştıracağım. Aa, kitaplar yerde. Anne burası çok dağınık. Of, ben oraya toplamayı unutmuştum değil mi? Kocam sen de ne böyle dağıtıyorsun her şeyi ya. Of, neyse ben gideyim de toplayayım etrafı. Şu yastığın yerde ne işi var? Şunu koyayım. Of. Bu kitaplar niye böyle yerde her yerde dağınık ya? Of. Hep Ahmet'in ya. Hep kocamın şeyi. Neyse buraya da hazırladık. Şu günün yerde ne işi olduğunu söyleyebilir misin kızım bana? Her şeyde yer yerinde değil. Çok işim var ya. Hep benim böyle işlerim var hep. Bunların büyüklüğünü hazırlamış mıydım yok. Of, her yer çok dağınık be ya. Siz de bir yardım etmiyorsunuz. Garip birisiniz emin ederim. Şunu da alayım. Bu küçüğü de koyayım. Oh be. Bitti. Bu gülü de yere koyayım. Şunu koyayım. Ah bitti. Yay. Bitti bitti bitti. Ben biraz televizyon izleyeceğim kızım. Siz sen otur. Peki anneciğim. Odama gidip oynayacağım. La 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 la. Ay.
Lay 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 lay. Kızım ne yapıyorsun orada? Sıkıştım buraya anne. Heh, gel gel. Çıkardık. Lay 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 lay. Tık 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 tık. Dur kapı çalıyor, açayım. Çıkırt. Aa, nasılsın kanka? İyiyim kanka. Size gelmek istedim biraz. Tamam kanka, gel içeri geç. Geldim. Aa, abya. Asya abya. Yay. Kızım yorma ablayı hadi. Gelsin ve otursun, kahve falan yaparız. Yok canım, gerek yok. Asya hadi ama yapacağım bir kahve falan. Zaten bizim kahvaltınızı mı bozdunuz mu? Siz kahvaltı mı ettiniz? İstersen sen de daha kaldı istersen. Yok yok, ben bozmayayım kahvaltınızı. Ben şurada yeni evimi aldınız siz. Evet, düzenledik de. Burası Leyla'nın odası. Burası mutfak. Ne güzel mutfak olmuş. Yani çok iyi. Burası bizim odamız. Burası bizim odamız. Çok güzel. Benim odam bu kadar güzel değil. Yok canım, seninki de güzel. Tamam. Bak burası da bizim banyomuz. Wow, çok güzel. Benim banyom bu kadar küçük. Yok canım, bu kadar küçük değil. Tamam tamam, teşekkür ederim. Neyse, ne yapacağım? Ne yapmak istiyorsun? Ben sana bir kahve yapayım. Fışır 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 fışır. Koydum. Aa, geç. Tatlım. Bitti. Lavaboya mı girmek istiyorsun? Yok yok, sonra gezinirim. Ringo ringo. Geçeyim şunu. Bitirdim canım. Şunu da lavaboya koyayım, yıkarsın. Koyma, yıkadım zaten onları. Tamam canım, ben şuraya koyayım o zaman. Leyla'cığım oyun oynayalım mı ablacığım? Oynayalım abi ya. Asya abi ya. Seni çok seviyorum Asya abi. Ya yemin ederim çok seviyorum sen. Ay. Yanlışlıkla çıktım kapıdan. Bir saniye. Yani kızım ne yapıyorsun? Deli misin sen ya? Aa, markete girdim yanlışlıkla. Anne. Çıkmak istiyorum. Evimiz nerede onu da bilmiyorum zaten. Eve girmem lazım az önce. Anne kızacak sonra bana. Nerede anne? Kızım dışarıda ne işin var? Pardon. Leyla ne işin var senin dışarıda? Hiç öylesine çıktım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi size bay bay.